Merhaba, Xbox kullanıcılarının ya da konsol kullanıcılarının en büyük problemi depolama. Depolama için de e, Xbox Seagate'in e, anlaşıp Expansion Card isimli saçma sapan fiyata satılan bir ürün piyasaya çıkartmış durumda. Zaten ürün pahalı olmasının yanında bulunmuyor da. Şu anda Kanada'da ve Amerika'da e, arkadaşım olmasına rağmen stoklarda ürünü bulamadık. Muhtemelen çip kriziyle alakalı bir şey de olabilir. Fakat depolama için de bir S S D almayı düşündüm ve birkaç model arasında kaldım. Amazon'da bin altı yüz T L'ye bir kampanyada bir terabaytlık Western Digital'in Elements işte S E modelinin bir terabaytlık olan modelini satın aldım. Pazar günü verdim sipariş ve ertesi gün elime ulaştı. Ürünü elime ulaşır ulaşmaz zaten siz de hemen kutusunu açarak paylaşmak istedim.
Ürünü ben açıkçası ufak bir kolide gelecek diye bekliyordum ama böyle bir zarfın içinden çıkınca ne kadar ufak olduğunu o zaman kavrayabildim. Fotoğraflardan ya da webten baktığımda videosunu izlememiştim açıkçası. Yorumlarına bakarak aldım. Zaten Western Digital'in kalitesi yıllardan beri e, aşikar olduğumuz bir kalite olduğu için çok fazla araştırma gereği de duymadım. S S D'lerin zaten hız olarak genel olarak birbirleriyle eşdeğer hızlarda olduğunu da düşünürsek çok fazla böyle detaya girmedim açıkçası. üç yıl sınırlı bir garantisi var. İçerisinden bir tane kullanım kılavuzuyla U S B üç sıfır bir kablo çıkıyor. Kablonun boyutu da gayet yeterli. Konsolla kullanacağım için zaten kablonun çok fazla uzun olmasına da ihtiyacım yoktu açıkçası. Arkasında kolayca gizlemeye yetecek kadar bir kısmını çıkart. Geri kalanını toparladım kablonun. U S B üç sıfır U S B A uçta geldi. Çok ufak bir ürün ve gerçekten hafif. Kaybetmeniz, yanınıza taşıyorsanız çok mümkün. Kayıp düşebilir de elinizden. Çok kaygan bir materyale sahip. U S B üç sıfır ile beraber gelen dört yüz elli megabayt saniye gibi bir okuma hızı, iki yüz elli megabayt saniye gibi de bir yazma hızına sahip. Ne takarsanız takın sonuç olarak Xbox X ya da S'lerde kesinlikle X ve S için optimize edilmiş oyunları herhangi bir harici disk üzerinden o biraz önce bahsettiğim Seagate'in ürünü olmadan oyun oynamayı sağlayamıyorsunuz. O Seagate'in ürünleri için de birkaç tane video izledim. Bir adaptör alıp o adaptöre bağlı olarak bir S S D disk takıp gerekli bağlantıları kurup X ve S için olan oyunları da oradan oynamak için optimize etmeye çalışan arkadaşlar vardı ama gördüğüm kadarıyla diski görmüyor ve bir hata veriyor ya da görüyorsa da sonrasında görmüyor. Sanırım onunla ilgili bir bazı güvenlik önlemleri almış. Haklı olarak şimdi burada gidip de Microsoft'ta da kızacak halimiz yok. Sonuç olarak adam da ürün satmak için bu işi yapıyor. Böyle e, anlaştığı firmalardan ürün satması da gayet normal. Aldığımdan beri üzerinde hangi oyunları oynadım? Injustice iki O vardı ve birkaç tane daha oyun yükledim. Oyunların oynanışındaki dahili depolamayla da beraber test ettiğim için aynı oyunları hiçbir takılma, yükleme süresinde uzunluk vesaire gibi bir şey hissetmedim. Gayet başarılı. Oyunlar tıkır tıkır çalışıyor. Dahili hafızanız dolarsa harici hard diskinize yani Western Digital'e oradaki dahili hafızadaki oyunları taşıyıp yer açıp diğer oynamak istediğiniz oyunu dahili hafızaya almanız gerekiyor. Maalesef konsol kullanmanın Bedelini bu şekilde ödüyorsunuz. Yani benimki beş yüz on iki gigabaytlık bir konsol S serisi. X de olsa bir terabayt, yani sonuçta ağzım gözüm deyince dolu verecek bir, e, depolamaya sahip. Aldım, paylaşmak istedim. Yani oyunlarda herhangi bir takılma yok. Ürün gayet hızlı. Zaten U S S S D'nin standartları belli. U S B üç sıfırın